Merhaba. Bugün son zamanların en sevilen animelerinden One Punch Man'e adını veren Saitama karakterini yakından tanıyalım istedik. Rakibi kim olursa olsun herkesi tek yumrukla devirebilen Saitama kimdir? Nereden gelmiştir? Nereye gidiyordur?
連続。普通のパンチ。
Öncelikle Saitama'nın geçmişi hakkında fazla bir şey bilinmediğini belirtelim. Bir stüdyo dairede yaşayan Saitama küçük bir çocukken her çocuk gibi bir süper kahraman olma hayali kurar. Bir gün Saitama'nın önü üst sınıflardaki kabadayı çocuklar tarafından kesilir. Saitama kahraman olma tutkusu ile karşı koyar ama alt edilir. Acizlik Saitama'nın canını çok yakar. Saitama'nın lise yılları ve yaptığı ilk kahramanlığa kadar geçen süre boyunca bilinen pek bir şey yoktur.
ということは、今日がスーパーの特売日じゃねえか。
Saitama'nın yetişkinliğe adım attığı yıllardaki halinden tek bildiğimiz işsiz ve ümitsiz olduğudur. Yine başarısız bir iş görüşmesi dönüşünde yolu korkunç bir canavar olan yengeç adam tarafından kesilir. Zor da olsa yengeç adamı alt ederek bir çocuğun hayatını kurtarır. Ve o günden sonra Saitama nihai kararını verir. Eski hayalini gerçekleştirecek ve bir süper kahraman olacaktır. Saitama hemen antrenmanlara başlar. Günde 100 mekik, 100 şınav, 100 kez çöküp kalkma hareketlerinin yanı sıra 10 kilometre koşar. Kahvaltıda sadece tek bir muz yer. Yazın klima, kışın soba kullanmaz. Vücudu birçok kere iflas noktasına gelse de Saitama asla vazgeçmez. Antrenmanlarını asla aksatmayan Saitama bunun meyvelerini henüz 300. gününde almaya başlar. Bir çocuğu kurtarmaya çalışırken kendisine çarpan araba hurda haline gelir. Çok geçmeden karşısına ilk ciddi rakibi olan Türkçe çevirisiyle lamba ipinin karakter bulmuş hali çıkar. Ama Saitama daha ilk yumrukta havaya uçar. Saitama asla pes etmez ve defalarca yumruk yese de sonunda rakibini tek bir yumrukla alt etmeyi başarır. Aradan zaman geçer. Rakiplerini tek yumrukta yere sermeye devam eder. Düşmanların hepsi onun çok aşağısındadır ve hepsinin tek bir yumrukluk işi vardır. Durum böyle olunca Saitama büyük bir hevesle ve kararlılıkla başladığı süper kahramanlık işinden zevk almamaya başlar ve süper kahramanlık eski önemini yitirir. Hatta market indirimlerini takip etmek bile onun için daha önemli hale gelir. Saitama'nın öyküsü genel olarak böyle. Şimdi One Punch Man'i izlemeyenlerin izleme zamanı, izleyenlerin ise tekrarlama zamanı. Hoşça kalın.